Merhabalar Selim Bey, nasılsınız?
İyiyim Mertçiyim. Sade olsun dedin.
Ben Ya bir sus be!
Severim. Ben sana bırakıyorum.
Tamam.
Hiçbir şeye karışmıyorum. Bir şey de istemiyorum.
Ben Hayret ya.
Severim.
Günay Hanım, Selim Bey'in mutfaktaki hangi özel tasarımını görünce çığlık attı?
Selim Bey Allah sizden razı olsun. Selim Bey Allah sizden razı olsun.
Bu burada Warden'dan başka canavar oluyor mu? Olmuyor değil mi mantıken? Öldürür yoksa Warden onu.
Değil mi?
Yani Zırhımızı kılıcımızı almamıza zaten gerek yok.
Bırakalım.
Evet doğrudur.
Tamam o zaman bırakıyorum zırhları.
Her şeye bırakıyoruz abi.
Ben yanıma bir tek meşale alıyorum. Taktiği izleyin. Bak şimdi. Warden mı geldi? Tak tak. Vuramaz.
O kapıdan hayvan.
<laughs> Nasıl sen bir yarrağı yiyeceksin gibi. Oğlum kim ses yapıyor sabahtan beri?
Ben bir şey yapmıyorum.
Olmamız lazım ama harbi dikkatli olmamız.
Chat şöyle yapınca ses gidiyor mu? Bak. Ses vermiyor değil mi bunda?
Şöyle böyle solda bir şey var.
Hayır! Ses yapma amına kodum, ses yapma. Gerizekalı niye koşuyorsun? Gel! Gelmeyin yanıma, gelmeyin.
Gidip o sandığı açsana.
Kanka bizi Bizi bekleyin.
Neredesiniz siz? Düz mü gittiniz Alperen?
Sait sen ses veriyorsun ha.
Ali'nin yanındayım.
Sait!
Allah!
Ne ya?
Kör oldum. Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
Oğlum ses veriyorsun kanka, sen ses veriyorsun, ses veriyorsun.
Oğlum yapmayın.
Amını siktiğim shift'in mi bozuk? <laughs> Ses veriyorsun.
Hayır.
<laughs> Shift'in bozuk. Oğlum veriyorsun.
Bak.
Veriyorsun, veriyorsun. Sait bir shift hareket eder misin?
Tamam. Hiçbir şey yapmıyorum.
Tabii bak shift ilerliyorum. Sessiz ilerliyorum.
Yürü topla.
Oğlum bu takır takır ses veriyor.
Diyeceğim, ses açıyorum biraz, bekle.
Bunun shift'i bozuk. Altın elmanın birini yiyeyim ya. Büyülü olanın.
Niye oğlum niye?
Merak ettim ne işe yarıyor ya.
Bir şeye yaramıyor ki. Öleceğin zaman ye bari bir işe yarasın.
Zırh veriyor sadece defans.
Hiçbir işe yaramadı şu an yaptığın şey.
Olsun.
Şu an Minecraft'ı seven herkes senden nefret ediyor.
Bana geliyor herhalde
Neredesiniz? Lazona bak koşma, arkandayım, siker belamızı.
Mert yanıma gel, izleriz buradan gel. Gel yanıma gel, izleriz gel.
O katın arkasında bir şey yapın.
Nasıl?
Dur Ali, o sana gelemiyor.
Önümde bekliyorlar bu kamera koyayım.
Ali yiyor. Kaç.
Oha tek atamadı, Ali'ye tek atamadı lan.
Bana geldi.
Sait'e bak, uzakta Sait'e bak. Sait shift'i kaldır çek, shift'i kaldır çek.
Ya.
<laughs>
Ne koydum ya.
Yapışkan tuşlar.
Bize gel Sait, bize gel, dön bize gel. Dön dön dön, gel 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 gel.
Geldim.
Öbür taraftan, öbür taraftan gel.
Kapıyı aç.
Gir, açtım, gir. Gir.
Kapa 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 kapa.
Kır.
İtemlerim var.
Kır. Kır.
Öldü. <chuckles>
Çemberim var.
Kır.
Kazmaları kullan. Kazmayı kullan.
Çekil üstümden. Çekil üstümden.
Baba sus. Sakın hareket etme.
Görme beni, görme. Sait orada var, dikkat et.
Sabit kal, geliyor. Elma yiyorum. Elma yiyorum. Sikerim
Sait
Mert, Mert
büyülü altın elma.
arkamızda da var.
yanıma gel. Yanıma gel. Buraya koyma. Yanıma gel.
Vah be.